Oğlum çok güzel oyun varmış la, şu Aypar'ı bir uyandırayım da hemen gidelim ya. Aypar, Aypar, Aypar burada mısın?
Oğlum Tom ne oluyor ne oluyor? Daha yeni uyandım lan oğlum. Bu kadar barbara gerektirecek ne var yani? Söylesene bana ne var yani bu kadar barbara gerektirecek?
Oğlum efsane bir oyun var, bizim kapının önünde oluyor hem de, bizim kapının önünde, bak gidelim oynayalım, bir sürü pasta verecekler la kazanana, hepsini verecekler pastanın.
Ha oğlum ne pastası lan? Pastayı severim vallahi, gelsene, ne oyunu tam olarak açıklasana yoldayken.
Oğlum ben sana açıklayayım bak, buradan git çık bakalım bir dışarıda hemen göreceksin bak, seçenekler falan oluyor, seçenekleri falan yapman gerekiyormuş.
Ne seçenekleri ya, anlamadım tam.
Oğlum işte diyorlar ki sana 1 dolar al ya da 1 TL al yani, işte sen de onu seçiyorsun, işte oyunun sonuna kadar kazanman gerekiyormuş ya. Gitsin de köylü açıklasın sana, köylü sunuyor ya.
Köylü mü sunuyor? Gel gidelim bakalım, soralım ya şuna. Allah Allah. Aha burada falan var. Pastalara bak, 4 tane pasta. Merhaba köylü bey, merhaba sunucu bey, her neyseniz artık.
Merhaba.
Şimdi biz ne yapmamız gerekiyor? Biz bu oyuna katılmak istiyoruz kedim Tom ile.
Ben kedi miyim abi, ben kedi miyim, bana kedi deme bak.
Tamam oğlum ya, sen kedi değilsin, sen prosun prosun.
Sağ ol he.
Oyuna katılmanız için gereken şeyler şunlardır. Sadece insan olmanız gerekiyor. Neyse bu kediyi de alabiliriz. Sıkıntı yok yani. Hemen şimdi size açıklayayım yani. Size açıklayayım değil mi yani?
Bak ben kedi değilim diyorum, ben kedi değilim, açıkla hadi bize.
Şimdi açıklıyorum bak, burada seçenekleri görüyorsunuz. Bu seçenekleri seçeceksiniz. Bu seçeneklerin sonuçları olacak. Bu seçenekleri doğru seçen kişi 10.000 doların sahibi olur ve pastaları yer.
Oha 10.000 dolar mı? Oğlum 10.000 dolar ve pasta diyor lan. Sadece pasta için bile girerim ben bu yarışmaya.
Aynen öyle abi, aynen öyle, ben de girerim vallahi çok iyi ya.
Tamam köylü bey, biz kesinlikle katılıyoruz yani, kazanacağız zaten. Bizim kazanmama şansımız yok Tom ile. Tom ile biz böyle şeyleri kaybetmeyiz.
Aynen öyle abicim, aynen öyle, kesin kazanacağız.
Tamam hadi bakalım girin de görelim kardeş sizi, Allah Allah. Başlatıyorum oyunu o zaman. Hadi bakalım ilk seçimden başlayın.
Hadi başlayalım Tom, hadi bakalım seçeneklerimiz neymiş? Zengin ol ama zekasız ol, fakir ol ama çok zeki ol. Sen hangisi olacaksın Tom?
Ben zengin olayım, ben zengin olayım ya, zekasız olsam ne olur ki sanki, ben zengin olayım.
Oğlum ama zekasız olursan zenginliğini kaybedebilirsin.
Ya ben kaybetmem, boş ver bu işleri, boş ver bu işleri, boş ver, ben buraya geçiyorum.
İyi tamam o zaman ben fakir olacağım ama çok zeki olacağım. Fakir olursam ve çok zeki olursam zaten zengin olmanın yolunu bulurum. Hadi bakalım hop şöyle geçelim hadi bakalım.
Evet, seçimleriniz uygulandı şimdi. Kendiniz zeki ve fakir oldunuz.
Ve bakayım abi kafam büyümüş ama çok zekiyim. Bir sürü kafamdan düşünce geçiyor. Oha.
Ya abi zeki oldun da ne oldu, baksana benim elmaslarıma, bak bak elmaslarım var, zenginim zenginim işte, oldum ben zengin.
Oğlum ben zaten kafamdaki düşüncelerle kesin zengin olurum. Sen rahat ol bu konuda.
Abi sen zengin olamazsın bence. Köylü bey, köylü bey kesinlikle bu zengin olamaz değil mi?
Yani bilemeyiz bilemeyiz. Bir sonraki sorumuza bu arada 30 saniye içinde geçeceğiz.
Aa, şimdi bu Tom var ya, arkasını dönükken köylüyle konuşuyorken ben kesinlikle şu elmasları almalıyım.
Yani köylü bey O zeki olduğu için zengin olursa haksızlık olmaz mı yani köylü bey?
Yani bilemiyorum, bilemiyorum, dediğim gibi bilemiyorum ama zengin olabilir yani. Kendi zekasını kullanmasında bir sıkıntı yok yani.
Anladım köylü bey, anladım şimdi yani o zengin olamayacak değil mi?
Ya kedi sen ne değişik bir şeysin ya kardeşim, ben ne bileyim zengin olup olmayacağını, ben bilemem bilemem, anlamıyor musun ya?
Tom arkana bak Tom.
Ha, ne oluyor, ne oluyor? Oğlum benim elmaslarım nerede?
Ya işte böyle elmasları kaptırırsın, işte bu elmasları kaptırdın, hadi bay bay ben kaçar.
Paramı ver, paramı ver, paramı ver Aypar.
Oğlum paranı vereceğim, dur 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 bir dakika bir dakika, saldırma saldırma Tom, sakin ol, bir şey diyeceğim, sakin ol bak bir dakika, köylü bizi izliyor zaten, bir dakika dur, sana 2 dolar vereyim anlaşalım olur mu?
Oğlum 2 dolar da ver ulan paramı ver ya.
Durun durun, yoksa vallahi eğleneceksiniz ha. Harbiden elerim sizi bak, 2 saattir kavga ediyorsunuz.
Ama böyle bir şey mi olur ya, Allah Allah.
Böyle bir şey olur Tom tabii yani.
Bak o zekasını kullanarak senin paranı çaldı, tamam mı? Sen de onun parasını geri alabilirsin zekanı kullanarak, ama sen zekasızı seçtin. <laughs>
Ya köylü bey beni sinirlendirmeyin, böyle bir şey olamaz ya, benim paramı çaldı, paramı çaldı.
Bana köylü deme, bu birincisi, ikincisi yerine geç, yoksa seni eliyorum, yoksa para yok, yoksa pasta yok.
Tamam be, geçiyorum geçiyorum ya.
Vallahi gel gel Tom ya, Allah Allah sen ne kadar uzattın ya.
Evet sayın jüriler ve sayın yetkililer, şimdi başlıyoruz, diğer tura geçiyoruz.
Evet yeni tur geldi Tom, şimdi şanssız olmak ama bir 10 bin dolar mı? Oha oğlum 10 bin dolar çok iyi para lan, bende bile 10 bin dolar yok şu an ha. Bakalım şanssız ol ama bir şey dönüş.
Ya abi 10.000 dolar diyor, 10.000 dolar diyor. Sen bunu düşüreceksin mi harbiden? Şanssız olalım ama 10.000 doları seçelim yani. Boş ver bunları.
Oğlum ben bilmiyorum, şanssız ol ama bir şeye dönüş de yani şans da çok önemli bir faktör, sen oraya mı geçiyorsun kesin?
Evet abi, evet evet, kesin buradayım ben.
İyi tamam madem ben de buna geçeyim, hadi bakalım şanslı ol ama bir şeye dönüş diyor, hadi başlayalım abi.
Zengin oldum vallahi, zengin oldum, 10.000 dolarım var artık. Al sana, al sana aypar.
Oğlum sana çok kötü bir haberim var, arkana bak.
Oğlum bu ne, bu ne lan? Oğlum beni kovalıyor, yardım et aypar.
Oğlum ha bak şanssız olmak da işte böyle bir şey abi. Titan şimdi tuvalet geliyor seni öldürüyor. Neyse öldürüyorum, gel bakalım gel bakalım gel bakalım buraya. Şimdi top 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 yes yes gel bakalım, öldü. Öldürdüm öldürdüm Tom, gel bakalım seni kurtardım oğlum, gerek gene iyisin lan, gene iyisin, seni ben kurtardım ha.
Vallahi teşekkür ederim sana, para vereyim, para vereyim, 10.000 dolarım var ama ben hep hayatım boyunca şanssız olsam da 10.000 dolarım var, gene de 10.000 dolarım var.
Tamam oğlum gel hadi diğer tura gidelim ya. Pastayı diğer 10 bin doları da kazanalım. Daha fazla servetimize servet katalım.
Aynen öyle abi, aynen öyle, hadi köylü diğer tura geçelim.
Bu turda geçtiniz demek ki. Hadi bakalım diğer tura başlayalım.
Evet ne varmış? Kaslı olmak ya da 10 bin dolar. Abi kaslı olmaya ne gerek var? Ben 10 bin doları seçerim. Ben 10 bin doları seçiyorum top.
Abi ben de kaslı olayım, ben kaslı olmayı isterim, ben kediyim ya abi, ben nasıl kaslı olacağım acaba bilmiyorum ama inşallah kaslı olurum yani.
Oğlum vallahi çok komik bir şey dönüşecek, hadi bakalım.
Abi ben değiştim abi, sana ne olmuş, sen de bir şey değişmişsin, bu ne la?
Bakayım oğlum bana ne olmuş? At olmuşum.
Oğlum baksana öğürüyor bu ya. Ne değişik bir şey olmuş. Galiba geçen turdan kalan şey mi bu köylü bey?
Evet, geçen turda dönüşmen gecikti. Demek ki şimdiye yansımış. Şimdi arkadaşın kaslı oldu, sen de 10.000 dolar kazandın. Hayırlı olsun.
Aha vallahi teşekkür ederim. 10.000 dolarımı al bakalım Tom, sana da vereyim, sana da vereyim. Gerçi sen de 10.000 dolar aldın.
Abi asıl olay 10.000 dolar değil var ya. Şimdi sen beni gör bak, içeriye gidip Pomni'yi var ya bir etkileyeceğim, bir etkileyeceğim. Bak içeri gireceğim, Pomni'yi etkileyeceğim. Hadi ben kaçar abi ya.
Oğlum dur dur, Pomni'yi niye etkilemeye çalışıyorsun? Dur bak kız yanlış anlayacak.
Pomni Pomni Pomni, ben nasılım? Kaslıyım, baksana kaslarıma oğlum.
Ay deli misin, git şuradan be.
Ya niye ben kaslıyım, hem de kaslıyım, Allah Allah, ben kaslıyım Pomni.
Oğlum Tom gel, rahatsız etme milleti, gel gel ya şuraya, Allah Allah. Zaten ata dönüşmüşüm, gel şuraya, gel gel. Köylü bey biz nasıl eski halimize döneceğiz ya?
Eski halinize mi dönmek istiyorsunuz? Oyundan pes mi ediyorsunuz?
Hayır, oyundan pes etmeden eski halime dönmek istiyorum ben.
Tamam tamam, hadi döndürüyorum sizi, biraz eğleneyim dedim de yani. İyi tamam, hadi döndürüyorum, oyundan da pes etmiyorsunuz.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Sonunda kendimize dönüşebileceğiz, oh be.
Tom'un kaslarını da alayım mı?
Hayır hayır hayır, benim kaslarımı niye alıyorsun köylü bey?
Maalesef öyle olacak. İkiniz de dönüşmek istediniz.
Ya benim kaslarımı niye aldınız köylü bey, sunucu bey, benim kaslarımı niye aldınız?
Yani yapacak bir şey yok artık. Böyle devam edeceksiniz. Hadi bakalım diğer soruya geçin çocuklar.
Evet, yeni şıklarımıza bakalım. Ferited'i kurtar yazıyor ya da 10.000 dolar diyor. Ferited kardeşime bak ya. TV Man'le baş başa kalmış. TV Man galiba düşman onun şu an.
Abi 10.000 doları seçerim, 10.000 doları seçerim ya bence.
Oğlum 10.000 doları niye seçelim? İnsan hayatı söz konusu. Bir de Ferited arkadaşımız yani. Ben Ferited'i kurtaracağım kardeşim, kusura bakma.
Ay ben servetime servet katacağım. Önemli olan her şey paradır.
Oğlum her şeyde para değildir bazen. Ben Ferited'i kurtarıyorum. Sen 10.000 dolarını alabilirsin.
Abi iyi tamam, ben 10.000 dolara geçiyorum vallahi, kusura bakma ya.
İyi tamam, ben de Ferited'i kurtarayım arkadaşlar bu TV Man'den. Tamam işte Ferited'i kurtardım. Buraya geldiğim için şimdi TV Man yok oldu arkadaşlar. Tom'a bakalım. Tom'un da paraları var.
Evet benim paralarım var, benim paralarım var.
Neyse kardeşim Tom, şimdi artık diğer soruya geçelim de sorular ne kadar kaldı? Bayağı uzun sürdü ya.
Tam tamına iki sorunuz kaldı. İki soru.
Aha iki soru mu? Oğlum kazanacağız 10.000 doları galiba. Zaten bayağı da para kazandık. Of iyi ya, hadi diğer soruya geçelim. Evet şimdi yeni soruya geçtik. Tarık'ı kurtar diyor abi. Tarık'ı baksana Herobrine arkadan televizyonu izlerken yakalayacak. Diğer seçenek de 10.000 dolar gene. Abi parayla bizim aklımızı çelemezsiniz. İnsan hayatı paradan her zaman daha önemlidir. Ben Tarık'ı kurtaracağım Tom.
Abi ben de Tarık'ı çok seviyorum ya, Tarık'ı kurtaralım, Tarık'ı kurtaralım bence de.
Tamam kardeşim hadi gel bakalım Tarık'ı kurtaralım şurada.
Geliyorum abi, geliyorum.
Aha gitti vallahi Herobrine gitti, kurtuldu, gördün mü?
Evet evet gördüm abi, vallahi gitti ya, vallahi Herobrine'de kurtardık Tarık'ı bizi ya.
Hadi bakalım, Allah'ım son soru kaldı. Son soru ne kadar zor olur sence Tom?
Evet, en zor soruya geliyoruz. Şimdi doğru seçimi doğru kişinin yapması gerek. İkinizin de farklı bir seçim yapması gerekiyor. <laughs>
Köylü bey tamamdır, şimdi bakalım zor soru dediler. Aa abi ne oluyor? Tarık'ı kurtar diyor. Tarık'ın arkasında silahlı bir adam var. Ferited'i kurtar diyor. Ferited'in de yanında silahlı bir adam var. Oğlum bu çok zor soru.
Abi bilmiyorum ben kimi kurtaracağız. Bak bir de yanlış yaparsak oyunu da kaybediyoruz. Bunları da kurtaramıyoruz. Ne yapacağız abi?
Oğlum demek ki ikimizin de farklı bir seçeneği seçmesi gerekiyor. Benim ya Tarık'ı ya Ferited'i seçmem gerekiyor. Sen diğer tarafı seçersen hepsi kurtulur, hem de parayı da alırız.
Aynen öyle abi. Haklı diyorsun ama ne yapacağız?
Oğlum ben Ferited'den yana kullanayım, sen Tarık'tan yana kullan şansını.
Abi emin misin? Bak bu son kararımız mı?
Eminim oğlum, eminim. Ne yapalım başka? Ben Ferited'ciyim, sen Tarıkçısın, hadi bakalım.
Tamam abi ben geçiyorum. İnşallah ya oyunu kaybetmeyiz ya. İnşallah ya.
Geçelim şimdi şuraya, geçtik bakalım. Aha.
Evet, sizi tebrik ederim. Ya doğru seçenekleri buldunuz. Yanlışlıkla buldunuz ama olsun. Gene de buldunuz yani. 10.000 dolarınız ve pastalar sizin.
Aha, vallahi kazandık Tom, vallahi kazandık oğlum. Arkadaşlar videoları tıklamayı unutmayın. Ekrandaki videolara mükemmel bir iki video daha sizi bekliyor. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Like atarsanız, abone olursanız çok sevinirim. Abone olmayı hala abone ol. Hadi bay bay.